Merhaba arkadaşlar, ben Dora. Rünler hakkında bir genel bilgi videosu yapmam istendi. Hızlıca bahsedelim. 4 farklı çeşit rün bulunuyor. Damgalar, mühürler, nişanlar ve cevherler. Ben videolarımda bunlardan kolaylık olması açısından kırmızılar, sarılar, maviler ve büyükler diye bahsediyorum. Hani gerçekten bu kadar isim ezberlemeye, kafa karıştırmaya bence gerek yok. Renklerden girmek daha rahat. Hemen özelliklerden bahsedeyim. Kırmızılar daha çok ofensif runlar. Mesela kritik sayfasından örnek vermeme izin verin benim rün sayfalarımdan bir tanesinde. Kırmızıya baktığımızda aşama 3 rün, kritik ihtimali damgası ve %0.93 kritik ihtimali veriyor. Ancak sarıda baktığımızda %0.42 veriyor. Bunun nedeni kırmızı rünlerde saldırı gücü, zırh delme, büyü nüfuzu, kritik ihtimali, kritik hasarı gibi saldırgan rünlerin daha etkili olması. Sarılarda ise seviye başına can, düz can, seviye başına zırh, zırh, mana tarzı defansif ve biraz daha pasif kalan fiziksel rünler daha etkili. Mavilerde yetenek gücü, seviye başına yetenek gücü, bekleme süresinde azalma, büyü direnci gibi daha çok büyü odaklı rünler daha etkili oluyor. Her rünün kendi etkili olduğu alanda almanız bence önemli. Çünkü hani mesela siz ne bileyim gidip de sarı rünlere saldırı gücü alırsanız kırmızıdan aldığınız performans alamazsınız. Zaten mesela burada baktığınızda tekrar sarıların da etrafı kırmızı parlıyor. Her rengi parladığı renge koymanız lazım ki en iyi şekilde yararlanabilin ondan. Büyük rünlerde ise her çeşit mevcut. Burada kritik ihtimali kullanıyorum. Suikastçı şampiyonlarda hareket hızı kullanıyorum. Destek şampiyonlarında seviye başına altın kullanıyorum. Rünlerin ne zaman açıldığı ile ilgili soru geliyor. Birinci seviye oyuna başladığınızda sadece bir tane kırmızı rün boşluğunuz olacaktır. İki seviye olduğunuzda bir tane sarı açılacak, 3 seviye olduğunuzda mavi açılacak ve bu döngü olarak gidecek. Dördüncü seviyeye ulaştığınızda bir tane daha kırmızı, sonra bir tane daha sarı, bir tane mavi şeklinde kırmızı, sarı, mavi olarak 3 seviyede bir değişerek gidecek ve 10 seviye olduğunuzda bir tane cevher boşluğu açılacak. 20 seviye olduğunuzda, 30 seviye olduğunuzda birer tane daha açılacak ve zaten 30 seviyeye ulaştığınızda bütün rün alanları açılmış olacak. Aynı zamanda aşamaları da var rünlerin. Birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama olarak. Tahmin edebileceğiniz gibi birinci seviyeden 9. seviyeye kadar birinci aşama rünleri kullanabiliyor ve satın alabiliyorsunuz mağazadan. Bu rünler oldukça ucuz ve az miktarda etki eden rünler oluyor.
10. seviyeden 19. seviyeye kadar ikinci aşama açılıyor ve 20. seviyeden sonra 3. aşama rünler alabiliyorsunuz. Bunlar da en güçlü ve en pahalı rünler. Yeni başlayanlara benim tavsiyem birinci aşama rünleri sürekli alın. Her seviye atladığınızda, her alan açıldığında oynadığınız şampiyonlara uygun rünü alın. Çünkü hani mağazadan da görebileceğiniz gibi birinci seviye rünler gerçekten oldukça ucuz. Birinci aşama rünler oldukça ucuz. 15 IP, 30 IP, 40 IP şeklinde değişiyor burada görebileceğiniz gibi. Az bir avantaj veriyor. Ancak yine de o az avantaj bazen hani çok önemli noktalara gelebiliyor. Mutlaka karşılaşmışsınızdır. 5 canla kaçan oluyor, 3 canla kaçan oluyor. Bu yüzden bu minik avantajlar çok önemsiz görünse de aslında bazen hani hatta bazen de değil önemli değişikliklere sebep oluyor küçük farklar. 9. seviyeden sonra 10. seviyeden sonra dediğim gibi aşama 2 rünler açılacak. Bunlar birinci aşamadan çok az daha bir fark sağlıyor. Ancak çok daha pahalı. Mesela şu saldırı hızı cevherini örnek alın. %2.64 saldırı hızı veriyor ve 410 IP fiyatında. Birinci aşamaya baktığımızda 1.89 veriyor ve 80 IP. Yani çok az bir fark için 5 katı fiyat ödemeniz bekleniyor. Ve bunu yaptığınızda hem IP'niz bitecek, şampiyon açamayacaksınız. Hem de sadece 10 seviye sonra 20 seviye olduğunuzda siz en büyük ürünleri açmanız gerekecek. Düşmanlarınıza, rakiplerinize yetişebilmek için. Bunlar pahalı ürünler. Bu yüzden ben diyorum ki 19 seviye olana kadar her açıldığında birinci aşama ürünü alın ve bunu kullanın. 20 seviye olduğunuzda IP'niz birikmiş olsun ve hızlı bir şekilde hemen oynadığınız şampiyona uygun 3. aşama ürünleri almaya başlayın ve bunlarla donatın. Az önce gördüğünüz gibi benim 5 tane rün sayfam var. Oyuna başladığınızda böyle değil. Emin değilim ama sanıyorum ya 2 ya da 3 sayfayla başlanıyor. Daha fazla rün sayfası elde etmek için diğer sekmesine gidip direkt paket alabilirsiniz. 7 rün sayfası paketi var 2600 RP karşılığında. Veya bir sayfa açabilirsiniz 6300 IP karşılığında. Bazen etkinlikler oluyor. Bir kere denk geldim ben de. 6300 IP karşılığında 2 sayfa birden açılıyordu. Ben böyle bir şey kullanıp üstüne bir de kendim alıp 5 sayfaya getirdim veya bilmiyorum başladığımda 3 sayfaydı belki. Oradan 2 sayfa ekledim vesaire, tam hatırlamıyorum, özür dilerim. Bu şekilde yapmanız mümkün. Rünlerin ne işe yaradığı gibi oldukça basit bir soruya değinmem gerekiyor mu bilmiyorum. Ama hani buraya koyduğunuz ve ardından yaptığınız değişikliği şuradaki rün kitabına yaptığınız tüm değişiklikleri kaydetmek için tıkla butonuna tıkladığınızda bu rün sayfası kaydoluyor. Şuraya tıkladığınızda buranın adını değiştirebilirsiniz şu şekilde. Ardından da Böyle kaydolacaktır ve şampiyon seçme sırasında bunu seçebilirsiniz. Zaten şampiyon seçme ekranında da imlecinizi üzerinize getirdiğinde bu yazının okuyabilirsiniz özelliklerini bu rün sayfasının. Bunlar oyun içinde direkt olarak etkili olacaktır. Mesela burada saldırı gücü zırh rününü ben aldığımda oyuna şu sağda istatistiklerde görebilirsiniz. 13 fazla zırhla ve 13 fazla fiziksel hasarla başlayacağım. Bu işe yarıyor rünler. Oyuna girdiğinizdeki karakterinizin gücünü arttırıyor rünler. Kesinlikle oyunun çok önemli bir parçası. Rünlerle ilgilenmiyorum, rünlere IP ayıramam deyip geçmeyin. Mutlaka satın alın ve mutlaka kullanın rünleri. Zekice kullanın. Atıyorum mesela benim burada büyü nüfuzu hız sayfamda sarılara baktığınızda seviye başına can kullanıyorum. Ancak saldırı gücüne baktığınızda zırh rünleri kullanıyorum. Neden? Çünkü saldırı gücü kullanan bir şampiyon, mesela Graves, Ashe gibi şampiyonlar oynadığımda, alt koridorda oynadığımda karşıma da bana fiziksel hasar veren bir şampiyon gelecektir. Ve benim daha çok zırhım olursa bu şampiyondan korunabilirim. Ancak Katarina gibi, Lux gibi bir şampiyon oynadığımda karşıma fiziksel hasar vermeyen ve tamamen büyü hasarı veren bir şampiyon gelecek. Ve zırh bu şampiyona karşı pek etkili olmayacak. Bunun yerine biraz daha canımın olması ona karşı daha uzun süre durabilmemi sağlar. Hangi şampiyona hangi ürünü almanız gerektiğini videolarda bahsetmeye çalışıyorum. Ancak özelden de birçok mesaj geliyor hani videoları olmayan şampiyonlar için. Bunu siz de bu videonun altında gerek Facebook sayfamızda gerek bana oyun içinden sorabilirsiniz. Kesinlikle yardımcı olmaya çalışırım. Hangi sayfaları, hangi ürünleri kullanmanız gerektiğine dair. Oyuna iki sayfayla başladığımızdan bahsetmiştim. Bunları hangilerini kullanabilirim diye sorabilirsiniz. Şampiyonları genel olarak evet, bir sıkıntıyla karşılaştık burada. Kapatıyorum bunu. Zaten işimiz kalmadı. Hemen iki sayfadan bahsedeyim. Şampiyonları genel olarak ikiye ayırabiliriz bildiğiniz üzere. Ve bunları büyü hasar verenler daha çok ve daha çok fiziksel hasar verenler olarak bahsedebiliriz. Özür dilerim, kafam dağıldı biraz bu oyunun sıkıntı çıkarmasına. Dolayısıyla bir sayfanızı saldırı gücü ve zırhla donatıp diğer sayfanızı da büyü nüfuzu ve canla donatmanız bence uygun olur. Elbette Akali gibi daha iki taraftan da oldukça miktarda hasar verebilen şampiyonlar mevcut. Yine de bahsettiğim gibi temel iki kategoriye ayırırsak bu şekilde dizmeniz oldukça mantıklı olur benim görüşümde. Umarım açık bir şekilde anlatabilmişimdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.